Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, terazi burçları için de öyle. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için kapattım. İnşallah güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok <laughs> teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Her zaman söyleyemiyorum bunu ama e, unutuyorum galiba. E, gönlünüze sağlık. E, sağ olun gerçekten. E, bilmem, yorumlarınız için de <laughs> teşekkür ediyorum. E, negatif ya da pozitif. Güzel yazan arkadaşlara, e, kalbi güzel olan arkadaşlarıma tabii ki daha fazla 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 sevgiler <laughs> gönderiyorum. E, neyse, herkes içindekini dışına yansıtır zaten. Seviyorum. Sağ olun, var olun. E, diyorum ya, gönlünüze sağlık. Evet, ben burada e, emek veriyorum. E, karşılığını bulması çok güzel. E, evet, terazi burçlarına geçelim bakalım nasıl bir hafta sizin için. Sevgili teraziler, böyle e, hanenizde böyle şey var, böyle bulutlar, hani böyle e, hani bazen e, çok az hani, hani bazen böyle biraz böyle hava kapatır, sonra bir an tekrar açar ya, böyle ani gelişir dakikalar içinde falan, bazen öyle hava şey durumları olur. Sanki hanenizde böyle bir durum var, bir aydınlanıyormuş gibi ama sonra tekrar bir bulut geliyor gibi. Hani bunu şey olarak düşünün. Kötü kara kara buluttan bahsetmiyorum. Hani bir sorun bitmiyor, biri gidiyor, biri geliyor ama Allah'tan böyle halloluyor ya da işte böyle atlatılıyor falan. Bir takım şeyleriniz var, yani durumlarınız var. Ya da ilerlemeyen bir konu olabilir bu. Şey düşünün, bir e, bir şeyi alıyorsunuz, payınızı alıyorsunuz. Bir şeyi koparıp almak, yani zorla hak ettiğiniz şeyi almak da olabilir. Hani böyle bir oyun vardır ya, böyle şey yaparsınız, onu böyle tutar, onu elde edersiniz. Yani o, o şeye e, sahip olursunuz. E, belki de bunu şu şekilde yorabiliriz. E, bazı haklarınızı almak için birilerini araya koyabilirsiniz. Bunlar resmi birisi olabilir, avukat olabilir ya da birileri olabilir. İşte bir şeyiniz vardır. Dersiniz ki git ona söyle, işte bana işte şöyle şöyle durumu var, versin, işte ödesin ya da bunu bunu yapalım falan olabilir. E, veya işte bir takım e, sıkıntılar varsa ya da böyle bir E, problemler varsa insanlar arasında böyle birkaç kişi ilgilendiriyor. Bu biriyle karşılıklı bir durumunuz değil sanki. Bir, bir, birileri daha var buna dahil olan. Ya da işte e, karşı karşıya geldiğiniz o konu ya da o sorunla ilgili e, bu insanlardan e, belki bir tanesi bu kadar hani böyle negatiflik yapıyorsa onu da birisi kullanıyor olabilir. Git bak bunu yap, sen bunu yapacaksın yap, hakkını al falan durumu da olabilir. Ya da git onu sen söyle söyle de falan hani böyle arkada arkadan arkadan böyle ona yapması gerekenleri böyle fişekleyen, yani dolduruşa getiren mi, fitnelik yapan mı, bu durum da olabilir. Veya işte bir aracı olabilir ya da siz biri bir hakkınızı almakla ilgili bir e, arada birini tutabilirsiniz. İşte ne bileyim bir avukat olabilir. Hukukla ilgili bir şeyse bir avukata danışırsınız. O sizin payınızı alır. Sanki böyle bir durum var. Hani birazcık böyle e, uzayan bir şey mi, zorla alınan bir şey mi ya da işte acaba mı diye tereddütler var. E, ya da herkes buradan pay almaya çalışıyor. Belki hani bir sınav olur. Bir sürü kişi vardır burada sınava girecek. Yani herkes başarmak için orada. Oradan bir şey almak için, pay almak için ya da onu kazanmak için böyle bir durum da olabilir. S ya da Ş harfi birinden haber alıyorsunuz. Bir S ya da Ş dediğim gibi, bir de bir tarafta da N, M, M, M ne çıkmış? M, N, S, Ş harfleri var. Y harfi de varmış gibi. San, saniye mi? S, N, Y mi? S, M, Y. Ş, M, Y. Kadın olarak yorumlayabilirim. Şeyma, Saniye, M harfiyle de başlayabilir aslında bu. Kadın isim saydım. <laughs> Yani bu harflerden belki birkaç kişiyle mi ilgili ya da birinin adında soyadında bunlar olabilir. Bu böyle bir konuşma var sanki bu, bu kişilerle. Böyle birazcık gündeminiz e, konuşma sanki. Yani mecburen konuşmamak. Gidelim hadi bir yerde sohbet edelim ya da aa hoş geldin komşu sohbet edelim değil. Mecburi bak işte bunu bunu yapacağız, onu işte tamam şunu yapalım, onu arayalım, bunu arayalım. Yani mecburen bir şeyi halletmek için yapılan bir konuşma bu. Keyif keyif almak hani aa işte havada bugün çok güzelmiş gibi bir konuşma değil. Sıkıntınız var. Evet, içinizde böyle sıkıntı yaşamışsınız.
Böyle meyilli bir yol çıkmış, rampa gibi. Böyle bir yol, yola mı gidiyorsunuz? Böyle bir yolda hani rampa çıkarak gittiğiniz bir eviniz mi var? Rampa üzeri midir bilmiyorum. Ama orada sanki e, böyle çıkıyorsunuz oraya gitmek için. Burası neresiyse böyle bir yol yapıyorsunuz. Ya da işte siz kayıp mı yaşadınız? Bakın kayıp yaşamış olan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Bu e, hani kaybettiği kişiyi ziyarete gittiği yer de rampa bir yer olabilir. Yani rampayı çıkıp orayı ziyaret ediyor olabilir. Ya da işte ne bileyim bir rampa ama sanki böyle bir, orada bir e, sanki bir, bir mezarlık mı vardı? Hatta bu rampa, rampayı kesen bir yol daha var sanki. Belki böyle bir ziyaret etmeniz mi gerekiyor ya da bunu e, yeni bir şey de olabilir bu. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz yani. E, K harfi, K, A harfi çıkmış ama A daha büyük. Yani askerde olan birisi var mı? Askerde sanki böyle birisi nöbet bekliyor gibi, askerde gibi böyle e, yani yani böyle bir normal bir evde kalmıyor da as, hani asker askerde nasıl bilmiyorum ama e, böyle bir yerde olan birisi var. Sanki bana bu şey geldi. Hani orada bir görevi varmış gibi. Ya asker ya işte üniformalı bir şey. Yani belki şey de olabilir bu. İşte bir bir yeri korumak için yani her, her şey olabilir ama biraz sanki böyle bu, bu kişi orada bir sıkışmış mı, sıkılmış mı? Ya e, nerelerde ne askerlerimiz var. Allah yardım etsin. Allah'ım korusun. Sanki böyle bir öyle bir bir yerde yani bir askeriniz varsa onunla ilgili haber duyabilirsiniz sanki. Bir de K A çıkmış. Valla e, bulunduğu yerle mi alakası var? Bu kişide mi bu harf var ve sanki böyle on beş mi? K on beş gibi bir şeyler var burada.
Birazcık yani ya da bu kişi böyle ruhsal olarak sıkılmış birisi olabilir. Ee, onunla ilgili bir durum var. Veya işte bir yakınınızdır, işte aile bireylerinden biri askere gidecektir. O gideceği yerden memnun değildir. Sıkılabilirsiniz. Hani e, istemez ya insan. E, yani diyorum ya, Allah'ım korusun yani. Dua edelim. Ne kadar aslında bizde kutsaldır asker, polis. E, değerli de olmalı. Vatanınızı seven herkese kıymet vermeliyiz. Evet, böyle çıkmış. Birazcık burada bir sıkıntı var ya, bu kişi öyle bir durumda olan biri varsa bu, bunu almış ya da işte böyle hani işte şuraya gidiyorsun denilecek belki asker, yani yeni gidecek biri için de biraz sıkılıyor olabilir. Ha işte oraya mı gideceğim hani e, birazcık zorlu bir yer olabilir maalesef. Güzel yani e, bir koşturmanız var. Evet, e, bir e, şeyiniz var. Sanki böyle bir halletmeniz gereken bir iş var ve bununla ilgili biraz e, böyle telefon trafiğiniz ya da konuşma trafiğiniz fazlalaşacak ve bunun için şey yapacaksınız. Yani şey politiktir de e, teraziler. Yani e, kimseyi kırmaz etmez ya işte herkese böyle e, birazcık şey olabilir mi? Mavi boncuk dağıtır. O da biraz hani böyle huzur olsun falan ister. Politiktir teraziler. O yüzden bir o kadar da adaletlidir aslında. Yani bir kadın var hanenizin dışında ama bu kadın sanki yani hane içinden biri değil. Bu kadın böyle tek başına böyle kıvrılmış böyle bir ya e, rahatsızlığı var bunun. E, duyum, duymadınız belki daha ya da biliyorsunuz ama hanenin dışında gördüm bunu. Sanki e, bununla ilgili bir ya da bilmiyorsanız bunu duyabilirsiniz. Hane dışından birisi bu. E, çok önemli değil de böyle bir rahatsızlığı olabilir bu kişinin ufak. Çok uzun boylu değil gibi geldi bu. Dışarıda, hane dışından biri. Ama sizi ilgilendiren birisi. Bakın yolda ikili bir zamanda Z harfi varmış gibi geldi. Z'nin dışında ne olabilir? N de olabilir ama ikili bir zamanda haber alıyorsunuz ya da siz yol yapacaksınız. Ha, belki bu kişinin yanına gideceksiniz, bu kadının yanına. Rahatsızlığı olan birisi.
Evet, ikili bir zaman ve yol. Z harfi var burada bir de. Hmm. Haneniz de temiz yani birazcık bu kadına biraz sıkılabilirsiniz. Hane dışından birisi. Hani gidi, gideceksiniz oraya yol yapıp yanına gidiyorsunuz ikili bir zaman. Ee, kötü bir şey değil ama hani böyle ya gideyim bir bakayım falan diyeceksiniz. Çünkü sizi ilgilendiren, yakından ilgilendiren birisi bu. Ee, bu arada iş arayan arkadaşlar iş bulabilirler, onu söyleyebilirim. Yani işle ilgili güzel bir sevinç var ya da parayla ilgili. Yani bu sonunda maddiyatı getiren bir durum. Çalışırsınız, maaş alırsınız, para kazanırsınız. Ya da böyle e, para beklediğiniz bir para haberi varsa bununla ilgili güzel sonuçlar alabilirsiniz. Haber gelebilir size. E, sanki o da böyle iki gün, iki hafta içinde falan olabilecek bir durum. Orada da bir iki çıkmış. Belki aynı gün duyacağınız bir şey de olabilir bu. Evet sevgili teraziler, inşallah güzel bir hafta geçirirsiniz. Bütün olumlu olan şeyleri hayatınıza yaşarsınız. Görüşmek üzere tekrar, hoşça kalın.